Ülkemizin savunma ve havacılıkta son yıllarda ortaya koyduğu gelişim, Cumhuriyetin yüzüncü yılında zirveye çıkacak. Son olarak Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma ilk otomatik taksi ve koşu testini başarıyla geçti. Milli Muharip Uçak ise son montaj hattına alındı. iki bin yirmi üçte önemli aşamaya gelecek başka projeler de var. Diğer hava araçlarındaki son durum nedir? Önümüzdeki yıl fabrikadan çıkacak veya gökyüzüyle buluşacak yerli ve milli hava araçlarını araştırdık. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda güvenlik güçlerine yerli ve milli imkanlarla en gelişmiş araç ve ekipmanları kazandırmaya çalışan Türk Savunma Sanayi, bir yıllık dönemde birçok projede kritik adımlar atacak. Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma ilk otomatik taksi ve koşu testini geçen hafta başarıyla gerçekleştirdi. Yerli insansız savaş uçağının kısa süre içinde gökyüzüyle buluşması hedefleniyor. Yapısal entegrasyonu büyük ölçüde tamamlanan, mekanik ve aviyonik entegrasyon süreci devam eden insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'ya yönelik çalışmalar iki prototip üzerinde devam ediyor. Bayraktar Kızılelma yüksek ve agresif manevra kabiliyetiyle görev yapacak. beş saat havada kalabilecek, otuz beş bin fit operasyonel irtifaya çıkabilecek. İnsansız hava aracı teknolojisinin dünyada geldiği son noktanın örneklerinden biri olan Bayraktar Kızılelma, altı ton kalkış ağırlığına, bir buçuk ton faydalı yük taşıma kapasitesine sahip. Yerli olarak geliştirilen ve envanterdeki tüm mühimmatları kullanması amaçlanan Bayraktar Kızılelma'nın T C G Anadolu'ya iniş kalkış yapabilmesi amaçlanıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ da Bayraktar Kızılelma gibi jet motorlu insansız hava aracı projesi üzerinde çalışıyor. İlk kez yapımcımız Güntay Şimşek'in köşesinden duyurduğu İHA, Anka platformu üzerinde geliştiriliyor. Jet motorlu İHA sıfır nokta yedi Mach yani saatte yaklaşık sekiz yüz kilometre hıza sahip olacak ve takriben altı buçuk yedi ton ağırlıkla havalanacak.
Delta kanat tasarıma sahip olacağı ifade edilen ve henüz adı açıklanmayan tek jet motorla havalanacak İHA'nın ilk uçuşunu Şubat iki bin yirmi üçte yapması planlanıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı ve TUSAŞ'ın çalışmalarını çok gizli yürüttüğü jet motorlu İHA'nın farklı modelleri üzerinde de çalışıldığı belirtiliyor. Türkiye'nin en önemli teknoloji geliştirme projesi olan Milli Muharip Uçak'ta da çok önemli bir aşamaya geçildi. TUSAŞ tarafından yürütülen projede ilk prototip son montaj hattına alındı. Parçaları birleştirmeye başlanan yerli savaş uçağı prototipinin çok kısa süre içinde kendi iniş takımlarının üzerinde duracağı tahmin ediliyor. Söz konusu prototipin on sekiz Mart iki bin yirmi üç tarihinde motorları çalışır biçimde hangardan çıkış yapması planlanıyor ve iki bin yirmi dokuzdan itibaren Türk Hava Kuvvetleri'nde göreve başlaması amaçlanıyor. Beşinci nesil olarak geliştirilen Milli Muharip Uçak yirmi bir metre uzunluğa, on dört metre kanat açıklığına ve altı metre yüksekliğe sahip olacak. elli beş bin fit yani on altı bin yedi yüz altmış dört metre irtifada görev yapacak olan M M U, azami bir virgül sekiz Mach yani saatte iki bin iki yüz beş kilometre hıza ulaşacak. Milli Savaş Uçağı yirmi dokuz bin poundluk itki gücüne sahip iki motorla görev yapacak. TUSAŞ tarafından geliştirilen ve Türkiye'yi ilk defa insanlı jet motorlu uçakla tanıştıracak Hürjet ise on sekiz Mart iki bin yirmi üçte ilk uçuşunu yapacak. Milli Muharip Uçağın gelişimine de ciddi katkı sunacak jet eğitim ve hafif taarruz uçağı Hürjet'in montaj faaliyetlerinde sona gelindi ve yer testlerine hazırlanılıyor. Dört prototiple uçuş testleri gerçekleştirecek olan yerli uçak iki bin yirmi beşte ilk görevini yapabilir seviyeye ulaşacak. Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan T otuz sekiz jet eğitim uçakları ile akrotim gösterilerinde kullanılan F beş uçaklarının yerini alması hedefleniyor. Ayrıca iki bin yedi yüz yirmi bir kilogram faydalı yük kapasitesine sahip hafif taarruz uçağı konfigürasyonuyla da F on altıların yakın hava destek ve savaş eğitim uçağı rollerini paylaşması amaçlanıyor. Hürjet on üç virgül altı metre uzunluğa, beş virgül bir metre yüksekliğe ve dokuz buçuk metre kanat açıklığına sahip olacak. iki bin iki yüz yirmi iki kilometre menzile uçacak olan yerli uçak, on üç bin yedi yüz on altı metre irtifada görev yapabilecek. Hürjet on yedi bin altı yüz libre itki gücüne sahip motorla bir virgül dört Mach yani saatte bin yedi yüz on beş kilometre hıza ulaşacak.
TUSAŞ tarafından geliştirilen ağır sınıf taarruz helikopteri Atak ikinin ilk uçuşu iki bin yirmi üçte olacak. Özgün olarak geliştirilen helikopter, sıcak hava, yüksek irtifa, gece gündüz ve buzlanma koşulları dahil tüm zorlayıcı şartlarda görev yapabilecek. on bir ton ağırlığındaki helikopter bir virgül iki ton mühimmat taşıyacak. İki pilotla görev yapacak olan ağır sınıf taarruz helikopteri yirmi bin fit yani altı bin doksan altı metre irtifada görev yapacak. otuz milimetre topu bulunacak olan Atak iki, taarruz, yakın hava desteği, hava yer ve hava hava muharebesi, silahlı eskort, müşterek taarruz operasyonları, silahlı keşif ve gözetleme görevlerini yerine getirecek. Yerli helikopter saatte üç yüz on dört kilometre hıza ulaşacak. Baykar'ın T C G Anadolu gemisine konuşlandırılmak üzere geliştirdiği Bayraktar T B üç silahlı insansız hava aracının da yeni yılın ilk yarısında gökyüzüyle buluşması planlanıyor. Bayraktar T B üç, dünyada ilk defa kısa pistli gemiden konvansiyonel şekilde inip kalkan insansız hava aracı olarak çok büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak. Bayraktar T B üç sahip olduğu özelliklerle Bayraktar T B iki ile Bayraktar Akıncı TİHA arasında bir seçenek oluşturacak. Bu yıl ayrıca Gökbey helikopterinin ilk teslimatı gerçekleştirilecek. Jandarmaya teslim edilecek üç helikopter göreve hazırlanıyor. Gökbey mevcut ihtiyaçlar yanında geleceğin operasyonel gereksinimleri göz önünde bulundurularak gelişmiş aviyoniklerle üstün performans ve kullanım kalitesi için tasarlandı. Yüksek yük kapasitesine sahip geniş kabin alanıyla bu helikopter, dünyanın dört bir yanındaki sivil ve askeri kullanıcıların muhtelif görev profillerinin icrası için kolaylıkla konfigüre edilebilecek.